Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bir video daha sizlerle beraberiz. Arkadaşlar bugün size küçük bir tesadüf mü diyeyim ya da herhangi bir açık mı, sistem mi tam olarak takip ettiğiniz sizin karar vermenizi istiyorum. Nacizane size şunu göstermek istiyorum arkadaşlar. 2.5 üst bölümünü açtık. 2.5 üst oranı 1.40 ve 3.5 alt oranı 1.40. Arkadaşlar bu oranlar çapraz denk geldiği zamanlarda bir üstteki oran yani 2.5 üst oranı alınır. Biz daha çok bu oranları takip ettiğimizde arkadaşlar çok yüksek olasılıkla geldiğini gördük. Maçlar başlamadan önce size de bunu paylaşmak istedim. Belki fikstürde daha fazla vardır arkadaşlar. Ben 6-6 2-3 maç buldum burada. Dediğim gibi 2.5 üst arkadaşlar 1.40, 3.5 6 1.40. Burası 1.50 de olabilir arkadaşlar. Yani önemli olan çaprazlama denk gelmesi arkadaşlar. Çaprazlama denk geldiği zaman bir üstteki oran tercih edilir. Bunu dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. İsterseniz dediğim gibi bu <clears throat> 3 maçı takip edin. Oranlar değişir mi bilmiyorum. Şu anda oranlar bu şekilde sabit arkadaşlar. İçinde başka maçlar var mı? Onlara da bakabilirsiniz. Ben sadece alt alta birkaç tane maç bakmak istedim arkadaşlar. Bu oranlar çok yüksek olasılıkla geldiği için bunu size bizzat maçlar oynanmadan önce göstermek istedim ki takip edebilirsiniz. Rahat rahat analizini siz daha sonra kendiniz yapabilirsiniz. Bence arkadaşlar bizim takip ettiğimiz kadarıyla güzel bir sistem. İnşallah bu akşam da bizi yanıltmaz. Oranları değişmeden bu şekilde gelir. Bu şekilde bir kendimize takip etmek için bir kupon yapacağız. Dilerseniz siz arkadaşlar bu 3 maçı takip edebilir ya da oynayabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi 1.40 1.40 arkadaşlar çapraz ya da burası 1.50 de olabilir. Hiç sorun değil arkadaşlar. Önemli olan burada çaprazlama denk gelmesi. Biz çaprazlama denk gelen birçok maçta takip ettiğimiz kadarıyla arkadaşlar bu oranlar gelme olasılığı çok çok yüksek. Zaten takip ettiğiniz zaman sizler de göreceksiniz. Bu oranların nasıl birbirine denk geldiğini ve kuponların, bahislerin kazandığını siz de fark edeceksiniz arkadaşlar. Dediğim gibi ilk maçımız 20.15'te başlıyor arkadaşlar. 2 saat sonra ortalama. Dilerseniz takip edebilir. Fikstürde diğer maçlara da bakabilirsiniz arkadaşlar. Ben sadece alt alta birkaç maç bakmak istedim. Bu oranları görünce hemen de sizle de paylaşmak istedim. Takip eden arkadaşlarımız da olabilir. Oynamak isteyen arkadaşlarımız da olabilir. Tamamen size kalmış. Dediğim gibi arkadaşlar güzel bir sistem bence. Deneyebilir, takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.